Merhaba arkadaşlar.
Hep
Bugün sizlerle şu bayram suçunun üstüne bakıyoruz. Bayram çok suçlu gibi size gözüktü mü? Bakın aldığımız zaman hemen şuraya uçuyor bakın.
Ge.
Bakın şimdi.
Ay kafama.
Bir yere uçuyor ağaçlar. Şuraya bile atlamıyor bak. Kamera, gözü kameranın içinde. Bakın.
Ah kafama indi.
Gözü kameramın içinde.
<laughs>
Ve indiriyoruz. Rakçılar diyor. Merhaba. Sizi çok seviyorum. Ve geri çıkıyor bu.
Yine kafama geliyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Ve kamera.
Aras kafama çıkıyor. Kafayı yiyeceğim. Ne alaka? İndi. Bekleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi jimnastik. Bakın arkadaşlar nasıl kalkıyor.
Aras Bayram sana kızıyor.
<laughs> Şimdi kızacağız.
Arkadaşlar bir dakika kırk beş saniye çekeceğim bu video. Biraz kısa olmasını istiyorum. Kuşla videolarımı gelmesini istiyorsanız toplam ee, hayır elli beş bin like gelsin.
iki bin like.
Yapma Aras, hayvan düşecek.
Böyle yapacaksın abi elimiz için. Den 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 den.
Şimdi herkes konuşmasın. Hiç kimse konuşmasın. Babacık.
Den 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 dam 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 dam. Di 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 di
<laughs> Arkadaşlar gel bayram. Ol. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ah ah ah.
<laughs>
Hoşçakalın.